Ama ilk kez limon aromalı bir e, cips tadacağım. Tadı nasıldır bilmiyorum. İlk kez böyle bir şey deneyeceğiz. Oha, bu ne kadar acı. Terletti beni ya. Ben bu kadar acı olduğunu tahmin etmemiştim bunun. Oy. Yandım, <laughs> yandım anam diye ağlar yemin olsun. Acı sevenler bu cipsin delisi olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hepiniz Lezzetli Madde kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu BİM'de satılan, yani BİM'in e, salı günleri çıkan aktüel ürünlerinden e, Patito'nun acı biberli ve limon aromalı olan cipsi. Ben bu cipsi gördüğümde şaşırdım çünkü e, bu zamana kadar birçok çeşit cips e, te, e, tattık, tadına baktık. E, normal günlük hayatta da yedik. Ama ilk kez limon aromalı, yani içerisinde limon aroması olan bir cips bugün deneyeceğiz. BİM'in e, aktüel ürünlerinden bir tanesidir. E, bu üründe e, acılı olduğu tamam, hani çünkü acı baharatlı olan cipslerden falan vakti zamanında yedik. Ama ilk kez limon aromalı bir e, cips tadacağım. Tadı nasıldır bilmiyorum. <laughs> İlk kez böyle bir şey deneyeceğiz. E, görsel olarak arkadaşlar ilk önce ambalajından başlayalım. Bu ürünün ambalajı arkadaşlar siyah üzerine e, yapılmış bir ambalaj olduğunu söyleyebilirim size. Ambalajı gayet güzel. Albenisi de hoş bir e, ürün olmuş. Bu şekilde baktığımız arkadaşlar. Bu ürün arkadaşlar kim tarafından üretilmiş? Apak Pazarlama tarafından BİM adına üretilmiş olan bir ürün. yüz otuz beş gramlık bir ürün arkadaşlar. Fiyatı da dört buçuk T L, yani dört lira elli kuruş gibi bir rakamı var. Şu arkada hemen enerji ve besin ögeleri yer alıyor. yüz gram için geçerlidir diye de buraya not alınmış. Ee, görsel olarak gayet güzel olduğundan bahsetmişler arkadaşlar. Umarım tadı da görselindeki kadar güzel ve lezzetlidir diye düşünüyorum. Düşüncem bu yönde. Hemen şurada içerisinde trans yağı yoktur ibaresi büyük bir şekilde yer almış durumda. Ee, ekstrem bir bilgi var mı? Mamullerimizin hiçbir çeşidinde domuz yağı ve domuzdan üretilmiş katkı maddesi yoktur. Açılmış veya delinmiş paketleri satın almayınız diye de bir ibare yer alıyor burada arkadaşlar. Cips paketlerinin arkadaşlar bu kadar e, şişkin görünmesinin sebebini daha önce bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. İçerisindeki cips zarar görmesin diye arkadaşlar. Düştüğünde, üst üste bindiğinde içerisindeki cips zarar görmesin. Tüketici bunu daha rahat bütün haliyle yesin diye bu şekilde bir işlem uygulanıyor. Ee, yani bu kandırmaca mıdır diye sorarsanız kandırmaca olan paketler var. Umarım elime bir gün geçerse bunu size gösterebilirim. Yani şu kadar cipsle doksan gramlık şey pardon özür diliyorum elli gramlık altmış gramlık cipsleri böyle kocaman paketlere yerleştiriyorlar. Şişiriyorlar, böyle çok büyükmüş gibi görünüyor ama içerisinden böyle avuç kadar bir cips çıkıyor. Ama bu üründe o şekilde bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hemen hemen şuraya kadar bir dolu bir cips. Üstü hava. Havanın sebebini size zaten aktarmış oldum. Açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açtım arkadaşlar. Ürünün içeriğini hemen size şöyle göstermeye çalışayım. Şu şekilde ürünün içeriğini de görebiliyorsunuz.
Ee, içerisinde herhangi bir limon kokusu gelmiyor. Yalnız acı baharatının kokusunu buradan rahat bir şekilde alabiliyorsun. Patates cipsi olduğu için patates kokusunu ve baharat kokusunu rahat bir şekilde alabiliyoruz. İçerisinden çıkan cipsler arkadaşlar e, bu şekilde bütün bütün görüyorsunuz. Eğer bu paket hava olmamış olsaydı içerisinde böyle daha küçük parçalara ayrılmış olacaktı. Yani şu şekilde e, şu şekilde un gibi un gibi olacak. Yani böyle küçük küçük olacaktı. Çünkü üst üste biniyor, e, düşüyor falan. Ya da biz eve gelirken poşet içerisine üç beş ürün attığımızda bu ürün ezilebilir. Çünkü kırılmaya çok müsait bir ürün. Oh, çok konuştum. Ee, şimdi arkadaşlar bunun tadına bakacağız. Bakalım ne kadar lezzetli, acısı çok mu, limon tadını alabiliyor muyuz, buna bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Tad olarak tadının çok güzel olduğunu söyleyemem. Ee, çok mükemmel bir tadının olduğunu söyleyemem. Lakin çok muazzam bir derecede acı olduğunu söyleyebilirim. Belki benim bu zamana kadar yediğim en acı cipslerden bir tanesi bu. Limon tadını alabiliyor muyum? Ya şu an abi bu bir tane yedim bak bugün cipsten. üç beş tane de yemedim yani. Bir tane yedim. Limon tadını alamıyorum ama. Oha, bu ne kadar acı. Eğer cipste acı <clears throat> Eğer cipste acıyı seviyorsanız, yani acılı cips seviyorsanız bu acı cipsi sevenler için. Yani benim bu zamana kadar yediğim en acı cips diyebilirim. Limon tadı geliyor mu diye sorarsanız limon tadını alamıyorum şu an ama acı olarak çok acı. Yani bu kadar acı. Abi <clears throat> terletti beni ya. İki tane yedim daha. Arkadaşlar cipsin çok muazzam acı olduğunu söyleyebilirim size. Yani e, acılı cips sevenler için çok muazzam, çok mükemmel bir acısının olduğunu kesinlikle size söyleyebilirim. Ürün salı günü satışa sunuldu BİM'de. Benim gittiğimde üç beş tane kalmıştı. Ee, yani çok fazla kalmamıştı. Umarım bulabilirsiniz. Lakin bu cipsten denemek isterseniz acısının çok muazzam derecede olduğunu söyleyebilirim. Yani ben bu zamana kadar bu kadar acılı bir cips yediğimi hatırlamıyorum. Üstüne basa basa söylemek istiyorum. Yani varsa daha böyle büyük acılı bir cips, ismini yazarsanız gidip denerim, bir kıyaslama yapmak isterim kendime göre ama <coughs> ciddi anlamda çok acı. Limon tadını alabiliyor muyum diye tekrar söylüyorum. Limon tadı alamıyorum. Hafif bir ekşimsi bir tadının olduğunu söyleyebilirim. Yalnız acısı o kadar çok muazzam ki bütün her şeyi bastırıyor, sadece acıyı hissedebiliyorsunuz. O derecede yani, o kadar acı bir cips. Ben bu kadar acı olduğunu tahmin etmemiştim bunun. Lezzet olarak da bir şey diyemiyorum. Çok muazzam, müthiş bir lezzeti yok. Ya da çok muazzam bir acısının olduğundan şu an onu bile hissedemedim yani. Hissedemiyorum belki de. Bilemiyorum. Çok değişik şu an.
Oo, harbiden iyi yakıyor ha. O bir tane arkadaş vardı abi, sana bütün acılı her şeyi deneteceğim falan demişti. Ondan beklerdim bu hata ama ondan bekliyordum bu hata ama ben kendi kendimi yaktım şu an. O limon aromalı patates cipsi acı biber diyor ama acı biberin hakkını kesinlikle vermişler. Yani hiç erinmemişler. Bol kepçe doldurmuşlar acısını içerisine. Yani şöyle söyleyeyim. Hani evde bir çelik çocuk olsa bundan eline versen bir iki tane yese ben sana söyleyeyim akşama kadar ağlar acıdan. Yandım, <laughs> yandım anam diye ağlar yemin olsun. Oo arkadaşlar acısı çok, dediğim gibi muhteşem bir acısı var. BİM'in aktüel ürünü dört buçuk T L gibi bir rakama satılıyor. Eğer bu ürün raflarda yer alır ise şayet ilerleyen zamanlarda bu şekilde acı sevenler bu cipsin delisi olacaktır diye düşünüyorum. Şu an beni resmen terletti acısı. Yani çok acı seven bir insan değilim. Belki bana o yüzden çok da acı gelmiş olabilir. Ama muazzam derecede bir acısının olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle arkadaşlar. Bu cipsten daha fazla yiyemeyeceğim. Paketleyeceğim artık bu cipsi evde zayi etmemek için. Hava almayacak bir şekilde paketleyeyim. Misafir falan gelirse ona da yeriz. Daha ne yapacağız? Zayi olmasın. Yani, yani yerim diye düşünüyordum ama şu an bu cipsi ben acı çok sevmediğim için yani cips konusunda da aynı şekilde yandı, <laughs> yandım. Arkadaşlar videomu eğer izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok fazla şey konuşmak isterdim şayet. Keşke limon tadını daha fazla alabilseydik. Limonlu cips de böyle oluyormuş derdik. Yalnız limon tadını çok fazla alamadığım için, acıyı daha fazla hissettiğim için ekstrem bir şey. Bunun için söyleyemiyorum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda umarım daha güzel bir şeyle karşılaşırız. Daha e, detaylı şeylerden bahsedebiliriz ama çok fazla bir şeyden bahsedemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. E, bu güzel kardeşinize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olarak ve e, testini yani denemesini yapmış olduğumuz ürünler hakkında kendi düşüncelerinizi videomuzun altına yazarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.